Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de baraja geldik gezmeye. Çorum Karaoğlu, Çorum Sungurlu Karaoğlu köyünün barajı. Çok güzel, mükemmel doğa.
Senin numaranı atmış.
Doğa çok güzel, baraj çok güzel. Her taraf yemyeşil orman. Orman da çekeyim. Alabildiğine orman. Şunlar da çamlar. Çamlar da çok güzel. Allah'ım neler yaratmış bizim için ya Rabbi, sen koru doğayı, doğamızı. Kızlar da çöçeliyor.
Ayşegül bak
Şuralarda geziyorlar kızlar da.
yonca tohumu bu. Her şey satılır.
Geziyorlar.
Tavuklar yiyor bunları.
Doğayı görünce çekiyorum, dayanamıyorum. Siz de izleyin diyorum inşallah.
Tohumu yok mu?
Hayırlıca izleyin arkadaşlar.
Metin teyze dayanamadı, geliyor herhalde.
Uzun bir baraj. Ama suyu kalmamış. Benim kızlar da öyle dolaşıyorlar. Çamların içinde. Süper. Şurası da güzel. Allah'a emanet olun. Eyvallah arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın inşallah. Desteklerinizi bekliyorum.